Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere bir program tanıtımı yapacağım. Hazırsanız geçelim. Bu şekilde açıklama kısmında verdiğim linke giriyoruz. Bekleyin diyor. Bekleyelim. Ee, şu şekilde e, bir görüyorsunuz site. Buradan biraz aşağı inip dosyayı indir butonuna basıyoruz. Böyle bu uyarı verecek. Bunu sakla diyoruz. Şu oka basıp buradan sakla diyoruz. Sonra bunu masa üstüne sürüklüyoruz. Ya da siz direkt indirilenlerden de açıp masa üstüne atabilirsiniz. Ya da şu şekilde küçültüp de atabilirsiniz. Ve siteyi kapatabiliriz internet tarayıcımıza. Daha sonrasında bunu klasöre ekliyoruz. Direkt şunun adını P N G Show yapalım. Şu WinRAR'ı silebiliriz. WinRAR dosyasını. Şu şekilde P N G Show'u açalım. İçinden bir tane daha P N G Show çıkıyor. Beni oku, beni oku isterseniz okuyabilirsiniz. Beni oku da selam. Programın bazı yerlerinde hatalar olabilir. Sabırlı ol. İlerleyen zamanlarda yeni sürümleri de gelecek yazıyor. Emir Ekim yirmi bir Ekim iki bin yirmi üç. Şu şekilde P N G Show programınızı açtığımız zaman şu şekilde, e, sadece P N G dosyalarını açabiliyorsunuz ve maksimum bin üç yüz altmış altı yedi yüz altmış sekiz boyutundaki görselleri açabiliyorsunuz. Buradan görsel yükle butonuna basarak bu şekilde ben bir bin üç yüz altmış, max bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz olan bir görüntüyü açarak size göstermek istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar, e, program bu şekilde. Şuradaki boşlukları ilerleyen sürümlerde düzelteceğim. Başka bir görsel açalım. Mesela büyük bir görsel. Bu e, bin üç yüz altmış altı yedi yüz altmış sekizden büyük bir görsel. Büyük olduğu zaman şu şekilde kenarlardan taşıyor. Bunun, bunu da ilerleyen sürümlerde çözeceğim. Başka bir şey açalım. Başka mesela bu var. Bunun da mesela bin üç yüz altmış altı yedi yüz altmış sekizden küçük olduğu için buralar beyaz kalıyor. Neyse arkadaşlar, e, programı tanıttım. İndiren açıklama kısmında vermiş olduğum linkten indirebilir. Bugünlük benden bu kadar. Yakında başka programlar gelecek. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.